Minnoş ve yavruları. Yine bir yaz tatiliydi ve Serhat yaz tatilinin ilk ayını geçirmek üzere köye anneannesinin ve dedesinin yanına gitmişti. Orada ayrıca teyzesi ve kuzenleri de vardı. Onlarla her gün gezmeye ve oyun oynamaya giderdi. Birlikte saklambaç, yakalambaç, futbol, yakan top gibi oyunlar oynarlardı. Çoğu zaman da oyun oynamak için köy okulunun bahçesine giderlerdi. Yine bir gün okulun bahçesine oyun oynamaya gitmişlerdi. Saklambaç oynuyorlarken Serhat saklandığı yerden bir yavru kedi sesi duydu. Hemen kuzenlerini çağırdı. Acaba buraya nereden ve nasıl gelmişti? O an Serhat ve kuzenleri ne yapacaklarını bilemediler. En iyi fikrin yavru kediyi eve götürmek olduğunu karar verdiler. Yavru kediye yaklaştıklarında kedicik biraz korkmuştu ama kaçmamıştı. Kedicik tekir, beyaz karışık bir kediydi. Gözleri iriceydi. Muhtemelen biraz acıkmıştı da. Serhat dikkatli bir şekilde onu kucağına aldı ve hep birlikte eve gittiler. O sırada dedesi bahçede tavuklarla ilgileniyor ve anneannesi de kazanda bir şeyler kaynatıyordu derken anneannesi eve doğru yönelmişti. Dede, dede, efendim oğlum. Dede biz yavru bir kedi bulduk. Yavru bir kedi mi buldunuz? Nereden buldunuz peki? Okulun bahçesinden. Peki etrafta annesi ve kardeşleri yok muydu? Hayır, tek başınaydı. O ne çocuklar? Yavru bir kedi bulduk anneanne. Amanın, nereden buldunuz bunu? Okulun bahçesinden bulduk. Vah yavrum, kayıp mı oldu acaba? Durun çocuklar, ben ona evden biraz yemek getireyim. Siz de dedenizle birlikte ona bir yer hazırlayın depoda. Serhat, kuzenleri ve dedesi hemen yavru kediye rahat edebileceği bir yer hazırlamaya başlamışlardı. Öncelikle depodan bir koli bulmuşlar ve kolinin içinde süngerle döşemişlerdi. Onlar yuvayı hazırlarken anneanneleri de elinde küçük bir tabakta tavuk eti getirmişti. Kedicik kokuyu duyar duymaz miyavlamaya ve hemen tabağa yönelmişti. Anneannesi Serhat'a bir kap uzatarak bahçedeki musluktan su doldurmasını istemişti. Serhat koşarak su doldurmaya gitti. O sırada da yavru kedicik afiyetle yemeğini yiyordu. Bir müddet sonra karnı doyan kedicik birazcık da su içmişti. Sonra onu dikkatlice yuvaya koydular ve dinlenmesi için rahat bıraktılar. Serhat sürekli onunla ilgilenmek istiyordu. Ama anneannesi bugünlük yavru kedinin dinlenmesinin daha iyi olacağını söylemişti. O da kuzenleri, kuzenleriyle bahçede oynamaya başladı. Aradan birkaç saat geçmişti ki yavru kedicik miyavlayarak depodan çıktı. Kediciyi gören Serhat da sevinçle ona doğru yöneldi.
Sen ne minnoş bir şeysin ya. Anneanne, kedinin adı Minnoş olsun mu? Olsun oğlum. Minnoş, Minnoş gel bakalım. Artık Serhat'ın yine eğlencesi belli olmuştu. Kuzenleriyle sürekli olarak Minnoş'la oynamaya başlamışlardı. Onu güzelce besliyor ve onunla oyunlar oynuyorlardı. Neredeyse tüm günleri bahçede geçiyordu. Bir sabah Serhat uyanıp Minnoş'a bakmaya gittiğinde Minnoş'un yerinde olmadığını görmüştü. Hemen koşarak anneannesine dedesine haber vermeye gitti. Anneanne, dede, efendim Serhat ne oldu? Anneanne Minnoş yok. Dur oğlum telaşlanma hemen. Saklanmıştır bir yerlerde. İyice baktın mı? Evet, her yere baktım. Serhat Minnoş'u görmeyince oldukça telaşlanmıştı. Doğruca kuzenlerine giderek durumu onlara anlattı. Hep birlikte Minnoş'u aramaya başladılar. Ama nereye baktılarsa da göremediler. Serhat o kadar üzülmüştü ki kahvaltı yapmak dahi istemedi. Anneannesi ve dedesiyle onu teselli etmeye çalıştılar. Üzülme oğlum, bahçede bir yere saklanmıştır. Çıkar gelir bir yerlerden. Ya gelmezse peki? Merak etme oğlum, kedi bu, etrafta gezinmeye çıkmıştır. Serhat, Serhat, anneannesi ve dedesi ona ne derse desin bir türlü teselli olmuyordu. O kadar üzülmüştü ki tekrardan bahçeye çıkıp biraz daha aradı. Yine de bulamayınca bahçedeki oturağa oturup ağlamaya başladı. Tam o sırada Minnoş miyav diyerek Serhat'ın yanına gelip ona sürtünmeye başladı. Bir anda Minnoş'u karşısında gören Serhat o kadar mutlu olmuştu ki sevinçten onu kucağına alarak sarılıp öpmeye başladı. Serhat'ın sesini duyan anneannesi ve dedesi hemen bahçeye koştu. Minnoş'u görünce onlar da çok sevinmişti. O günden sonra Serhat Minnoş'u gözünün önünden pek ayırmadı. Zaten Minnoş da artık iyice alışmıştı oraya. Tatilin ilk ayını anneannesi ve dedesine geçiren Serhat'ın artık eve dönme zamanı gelmişti. Anne babası onu almak için köye gelmişlerdi. Serhat anne babasını çok özlemiş ve onları görünce çok sevinmişti. Ama bir taraftan da anneannesi ve dedesine özellikle Minnoş'tan ayrılacağı için de çok üzülüyordu. <clears throat> Anneciğim hoş geldin. Hoş bulduk oğlum, nasılsın bakalım? İyiyim anne. Bak, bak bu Minnoş. Onu kuzenlerimle okulun bahçesinde bulduk. Öyle mi? Ne kadar da tatlıymış. Serhat oğlum, hoş geldin babacığım. Baba bak bu Minnoş. Onu kuzenlerimle okulun bahçesinde bulduk. Hmm, öyle mi? Merhaba Minnoş. Anneciğim, babacığım, Minnoş da bizimle gelsin mi? Anne ve babası Serhat'a gülümseyerek baktılar. Evet Serhat'cığım, bu çok güzel olurdu. Ama Minnoş bizim orada bu kadar özgür ve rahat olamaz ki. Hem anneannen dedenle de arkadaşlık eder. Ama bizimle gelse ne olur ki? Sen çok köyüm, sen en çok köyü mü seviyorsun, şehri mi? Köyü. Neden? Çünkü burada ağaçlar var, hayvanlar var, arkadaşlarım var. Peki o halde Minnoş sence nerede kalmak isterdi?
Serhat içten içe hak vermişti annesinin bu söylediğine. Ama yine de üzülmeden edememişti. Anneannesi ve dedesi ona telefonla haber vereceğinden söyleyince biraz rahatlamıştı. Derken son günleri de Minnoş'la geçirdikten sonra Serhat evine dönmüştü. Minnoş yerinden de halinden de son derece memnundu. Üstelik Serhat'ın kuzenleri de sık sık onunla oynamaya geliyorlardı ve Serhat da ne zaman ararsa onu soruyordu. Sonra aradan bir zaman geçti ve yine yeni bir tatil başlamıştı. Serhat bu yaz tatilinin de ilk ayını anneannesi ve dedesinin yanına geçirmek üzere köye gelmişti. Minnoş'u görür görmez sevinmiş ve gözlerine inanamayıp yavrularının kimin olduğunu söylemişti. Anneannesi ve dedesi Serhat'la sürpriz yapmak için Minnoş'un yavrularına olduğunu söylememişlerdi telefonda. Minnoş'u görür görmez sevinmiş ve gözlerine inanamayıp yavruların kimin olduğunu sormuştu. Anneannesi ve dedesi Serhat'a sürpriz yapmak için Minnoş'un yavruları olduğunu söylememişlerdi telefonda. Ser- Serhat Minnoş'u kucağına alıp severken yavruların da annelerinin yanına gelmek için birer birer Serhat'ın kucağına tırmanmışlardı. Minnoş'un yavruları da tıpkı Minnoş gibi son derece tatlıydılar. Yavruların ikisi de annesine benziyordu. Diğer ikisi de kuyruklarındaki tekirlik hariç beyazdılar. Anneanne, yavrulara ad koydunuz mu? Hayır oğlum, sen koy istedik. O yüzden koymadık. Yaşasın, o zaman bunun adı Pamuk. Bu Boncuk, bu Yumoş. Hım, buna ne olsun? Bu da Mıncır olsun. Herkes Serhat'a gülmüş ve ne kadar da güzel isimler olduğunu söylemişti. Artık Minnoş da yalnız değildi. Yavruları vardı ve hep birlikte oynuyorlardı.